Arkadaşlar merhaba. Bugün size neydi göstereyim, aklıma gelir. Sizlere oyundayken nasıl video çekilir onu göstereceğim. Şimdi benim Play Store'ye girin. Screen Recorder. Tabii ben yükledim. Burada yükle tuşu çıkacak. Ben yüklediğim için yüklemiyorum. Sonra buraya geliyorsunuz. Screen Recorder'a giriyorsunuz. Sonra yani siz giriyorsunuz normalde. Sorular soruyor. Şu an burada bir şey geliyor. Ona tıklayıp böyle tıklayıp buradan istediğiniz gibi video çekebiliyorsunuz. Öyle. Girdiğinizde sorular soruyor. Hepsine evet demezseniz uygulamayı siliyor. Yani siz o uygulamayı okuyacaksınız. Sonra reddet, izin ver falan diyeceksiniz. Video bu kadardı. Bay bay.